محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله.
Hazreti Ebu Hureyre'nin biliyorsunuz en bariz özelliği <clears throat> sahabiler arasında çok hadis rivayet etmekle meşhur. Hatta en fazla hadis rivayet eden sahabidir. Hadis kitaplarında senetleriyle yaklaşık 5000 küsur hadisi şerif Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş. Bu hususta günümüzde hani ifade yerindeyse kalbinde rahatsızlık olanlar, asıl problemleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle olup fakat bunu dile getirirken o cesareti taşımayıp, o cesarete sahip olmayıp sahabiler üzerinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine set olmaya, engel olmaya çalışan insanlar işte çok hadis rivayet eden sahabileri dillerine doladıkları olmuş. Bu hususta da en fazla maalesef bulaştıkları insanlardan bir tanesi de, sahabilerden bir tanesi de bu yüce sahabi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. O dönemde dahi bazı insanlar böyle ya işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber nice yıllar geçirmiş olan sahabiler var. Bunlar bu kadar hadis rivayet etmiyor. Bu Ebu Hureyre ne oldu da bu kadar hadis rivayet ediyor? Yani nereden bu kadarını öğrendi diye söyledikleri olmuş. Sahabiler kendileri buna cevap vermişler. Kendileri buna cevap vermişler. Kendisinin de bu hususta aktarmış olduğu hususlar var. Ben diyor karın tokluğuna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kalıyordum. Ashab-ı Suffe'den biliyorsunuz Ebu Hureyre radıyallahu anh. Hayber'in fethinden sonra geliyor. Yani Hicri 7. seneden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle 3 sene geçiriyor. 2,5 sene civarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir hayatı var. Bu süre zarfında diyor ki ben sadece böyle karnımı doyuracak kadar yemek bulsam benim için yeterli oluyordu. Ondan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisi şerif ezberliyordum. Hatta Peygamber sahih hadistir bu, Buhari'de geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir gün dedim ki ya Resulullah, ben senden bir şeyler işitiyorum ama aklımda tutamıyorum. Bir türlü de tutamıyorum. Ezberim zayıf. Bu hususta bana yardımcı olsan, dua etsen. Ondan sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir örtü serdi yere, cübbesini. Ondan sonra dedi ki otur bunun üstüne. Oturdu, dua etti bana. Tamam, dua etti bana. Ondan sonra kalktım. Bu olaydan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim hiçbir şeyi unutmadım diyor. İşittiğim Hiçbir şeyi unutmadım. Bu olayı Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh da anlatıyor. O da diyor ki yani biz çeşitli meşgaletlerimiz oluyordu. Çeşitli meşgaletlerimiz oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bazı şeyleri işitmediğimiz oluyordu ama Ebu Hureyre radıyallahu anh bütün zamanını onunla beraber geçiriyordu. Bütün zamanını beraber geçiriyordu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle böyle bir talebelik yapmış. Karın tokluğuna dediğimiz gibi, çünkü o yaşta çalışması gerekir, bir şeyler elde etmesi gerekir. İşte Ashab-ı Suffe'ye bazen birileri bir şeyler getirirse, Ashab-ı Suffe dediğimiz yani Mescid-i Nebevi'nin yanındaki günümüzün ifadesiyle medrese. Birileri bir şeyler getirirlerse yiyorlar, yoksa aç gezdikleri dahi oluyor. Hatta bir defasında kendisi anlatıyor, diyor ki öyle bazen diyor yerde kıvranırdım ben diyor. Açlıktan baygınlık geçirecek hale gelirdim. Tamam mı? Baygınlık geçirecek hale gelirdim. Yere düşer böyle bayılacak gibi olurdum. İnsanlar benim saralı olduğumu zannederlerdi. Tamam? Zannederlerdi ki yani ben sara hastasıyım. Halbuki bende hastalık yoktu. Tek derdim açlık. Açlıktan artık demek ki takati kesiliyor, yere yığılıyor. Hatta bir defa diyor o kadar acıkmıştım ki yola çıktım, belki birini bulurum bir şey isterim diye. Ebu Bekir radıyallahu anh geldi. Ya dedim ki tabi hani iffetli de tam soramıyor. Demiş ki şu ayetin izahını biliyor musun? Ebu Bekir radıyallahu anh'a. O da izahını yapıyor. Böyle böyledir diyor. Benim derdime ilaç olmadı diyor. Sonra Ömer geldi, ona da sordum. O da ayetin izahını <clears throat> yaptı. <clears throat> En son diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Dedim ki ya Resulullah bir ayeti kerime soracağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki arkamdan gel. Gel arkamdan. Aleyhissalatü vesselam insanların derdini anlıyor yani. Peygamber çok farklı. Yani hani kıyas manasında değil. Muhakkak ki Hazreti Ebu Bekir faziletlidir. Yani bu ümmetin en faziletlisidir. Değil mi? Muhakkak ki Hazreti Ömer bu ümmetin diyelim ki ikinci faziletlisidir ama insanların derdine çare olmak başka bir şeydir. Evet, gel peşimden demiş. Gittim diyor arkasından. Ondan sonra evde sordu bir şey var mı? Dediler ki işte şu kadar süt var. Ondan sonra diyor ki kaynattılar, sütü getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem al iç dedi. İçtim, içtim, içtim diyor. Yani böyle ifade yerindeyse bağırsaklarım veya midem patlayıncaya kadar, doyuncaya kadar. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bereketi. Asıl burada önemli olan husus ne? Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yerine göre aç kalmayı göze alarak, yerine göre sadece karın tokluğu ile yetinerek Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hadisi şeriflerini ezberlemeye kendini ne yapması? Artık vermesi. Bundan dolayı da Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bu kadar hadis rivayet etmesi yadırganacak bir durum değildir.